Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün mutfağımda soğan turşusu hazırlayacağım. Burada havalar iyice soğudu. Koronavirüsü de aldı başını gidiyor. Her gün vaka sayısı gittikçe daha fazlalaşıyor. Bugünden itibaren kısmi karantina uygulanmaya başlanıldı. Yasaklar getirildi. Kısmi karantina nasıl? Restoranlar, sinemalar, tiyatrolar, konserler, her türlü etkinlik tamamen kaldırıldı. Ee, dışarıda alışverişte ki gerçi bütün biz bir yaz boyunca, yani bütün pandemi süresi boyunca zaten maske takılıyordu. Ee, okulların bir kısmı online, bir kısmı e, yani yüz yüze eğitime geçti. Allak bullak olmuş bir durumda. Neyse, e, şimdi bu, bu durumdan dolayı yeme içme biçimimizi de artık e, değiştiriyoruz. Hem virüs varken hem de havalar soğumuşken e, artık böyle soğan, sarımsak yemeye, e, farklı baharatlar yemeye daha bir özen göstermeye başladık ev halkı olarak. Özellikle soğan, sarımsak, ev yapımı turşu gerçekten vücudun bağışıklığını e, güçlendiriyor. Yani önümüz kış, evimizde hepimizin evinde artık nohut, kuru fasulye, bakliyat, mercimek çorbası, yani çorbalar falan çok fazla pişecek. Ee, onun da yanına turşu, soğan güzel, yani yakıştırırım ben. Ee, bugün de soğan turşusu yapacağım. Ama e, size asıl göstermek istediğim şurada kişniş tohumu var. Yani çünkü kişniş tohumunu e, turşu yapımında kullanacağım. Bununla ilgili açıklama bilgilerini de, yani çok çok faydalı bir baharat. Ben bunu e, özellikle çorbaların falan içerisine şöyle öğüttükten sonra e, dövülmüş şeklini e, kullanıyorum. Tavuk ve balık marine ederken de e, kullanıyorum. Ama bugün turşu yapımında kullanacağım ve bununla ilgili e, kişniş tohumunun faydalarını da açıklama kutusuna yazacağım. Lütfen e, okursanız yani e, iyi olur, faydalanmış olursunuz. Peki bu kişniş tohumu ne için, e, nelere faydalı? Özellikle ağız ve diş sağlığı için birebir. Ağızdaki kötü kokuları alıyor. E, ağız yaraları için e, birebir bir baharat. Ciltteki iltihabı azaltıyor.
Yani şöyle kısaca aklıma gelenleri size e, anlatayım. Bu arkadaşlar aş otu dediğimiz var ya, Erzurum yöresinde hani bir aş otu var ya, onun tohumu. Bir de maydanoza benzeyen yeşil yaprakları var. Yani o da satılıyor burada. Bazen salatalara falan onu da alıp kullanıyorum. Karaciğerin temizlenmesinde çok faydalı. Ee, yine anemi ve hazımsızlık için birebir. Antiromatizmal özelliği varmış. Egzama ve cilt bozuklukları için e, faydalı bir e, baharat, faydalı bir bitki. Yani bu şekli baharat ama o yeşil yaprakları yani e, böyle salatalarda falan kullanılırken çok farklı bir lezzet ortaya çıkartıyor. Ben e, ayrıntılı bilgileri e, açıklama kutusuna yazacağım. Çünkü gerçekten çok fazla e, faydası var. Hangi birini anlatacağımı da şaşırdım. Şimdi turşu yapımına geçelim. Evet, e, soğan turşusunda kullanacağım en birinci malzeme kişniş tohumu. Bu. Şurada kırmızı soğan. E, bu turşuyu mutlaka kırmızı soğanla yapın. Beyaz soğanı e, ben bir tek yemeklerde kullanıyorum ama salata veya böyle çiğ tüketirken kırmızı soğan kullanıyorum. Daha faydalı, tadı da daha farklı. Bir de e, daha bir e, kokusu oluyor. Yani ağızda o soğanın kokusu fazla gelmiyor kırmızı soğanın. Şurada tuzum var. Şu tuzu hepsini kullanacağım. Tepeleme bir yemek kaşığı kaya tuzum var. Elma sirkesi, mutlaka elma sirkesi kullanın. Ee, bir de kavanozum var. Evet. Şimdi yapımına başlıyoruz. Şöyle alayım bunu böyle. Yani şöyle alta birazcık kişniş. Şöyle soğanları halka halka doğradım. Ben de bu turşuyu ilk kez yapıyorum. Zaten e, kış yemeklerinde e, kış yemeklerinin yanına mutlaka kuru soğan çıkartıyorum ben. Yani çorba olsun, kuru fasulye, nohutun yanına gerçekten soğan çok yakışıyor. Şöyle. Hardal tohumu koyanlar da var ama ben bırakmadım. Yalnızca kişniş tohumu kullanacağım. Kamera sallanıyorsa kusura bakmayın.
yirmi dört saatten sonra bu turşuyu yemeğe hazır, öyle söyleyeyim. Yani hemencecik oluyor. Vallahi artık şu korona var ya, ruh sağlığımızı alt üst oldu etti. Ruh sağlığımızı, psikolojimizi alt üst etti. Gerekli önlemleri almaya çalışıyoruz ama bu durum nereye kadar gidecek, ne zamana kadar gidecek kimse bilmiyor. Bu yaz tatil de yapamadık. Hani her şeyin başı sağlık diyoruz tamam da insanın ruh sağlığı da yerinde olmazsa o da ayrı bir sorun. Yani her şey beden sağlığı değil ki. Siz istediğiniz kadar soğan doğru, yani kavanozunuzun büyüklüğüne göre istediğiniz kadar soğan kullanabilirsiniz. Geçen de e, lahana turşusu yapmıştım. İki günde oldu ve de bir haftanın içerisinde tükettik. Ben böyle çabuk çabuk e, hazırlanan ve de birkaç günde e, olgunlaşan turşuları yapmayı daha çok seviyorum. Şöyle bunu bıraktım. Yine üzerine kişniş tohumu döküyorum. Dediğim gibi kişnişle ilgili bilgileri açıklama kutusuna daha detaylı ve daha düzgün bir şekilde yazacağım. Ve de üzerine elma sirkesi. Yalnızca elma sirkesi bırakıyorum arkadaşlar. Yani zeytinyağı falan bırakmaya gerek yok. Evet, bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Evet, şöyle. Videomu beğenerek ve de kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok ama çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.